O ne ya? Köpek balığı mı o?
Ve al sana. Oh no!
Kaçmam lazım hemen buradan.
Bu toprak hemen paramı geri ver.
Hayır vermiyorum, yakalandım ya.
Herkese merhaba arkadaşlar.
Bugün neredeyiz?
Denizdeyiz. Hem de çok temiz ve çok güzel olan.
Ne çekiyoruz bugün?
yirmi dört saat denizde kalma, bir de challenge'lar çekeceğiz burada.
Tamam. Ne yazıyorsun?
Takipçilerime canım yazmış.
Bu sizin için.
Evet.
Bu yirmi dört saati güzel değerlendirmemiz lazım. Sıkılmamamız lazım. Ona bir yazıyorsun. Evet. Hemen üzerine iki. Aa, bozuldu. Bir, iki, üç,
Üç.
dört, beş. dört ile beş yan yana oluyor. Evet. Silmez, oraya kadar geleceğini düşünmüyorum. dört. Hemen yanına beş. Biraz değişik yaptın ama.
Ha, şimdi de
altı, yedi ve sekiz.
beş.
Evet, iki tane yan yana, ikisi de.
Evet.
yedi,
Ve sekiz.
sekiz. Senin ayakların onun içine sığar mı?
Ha? Bak.
Biraz düzeni değişik oldu ama olsun, yap bakalım. Oyna. Çok küçük oluyor. Çok küçük kalıyor.
Dört.
Üç tane hiç durmadan yapabilir misin? Üç tane.
Ha?
Üç tane hiç durmadan. Bir.
Olmadı bekle.
Karıştırdı. Hem geri, evet geri dön. Evet, aferin, karıştırmadı, karıştırdı. <laughs> Doğru. Şimdi tersini yap. Evet, doğru. Bitti. O benim baş harfimi de yapıyor buraya. Ne yapalım? Burada bir şey saklayalım, onu bulma oyunu oynayalım.
Tamam.
Olur mu?
Ha?
Şimdi ben bunu saklayacağım. Şöyle, bunu arayacak.
Nasıl bir iz yapsam şuraya. Şöyle dümdüz yapayım. Bir de ben de bulamazsam kötü olur. <laughs> Nasıl bir iz yapayım?
Aa,
Şöyle. Hayır. Şöyle iki yazayım. Gayet de belli oluyor. Buraları da bozayım arasın. Oldu. Ben sana bir yuvarlak yapayım.
bu da evden bir şey çıkmayacak.
Yok. Bunun içinde. yirmi saniye içerisinde bulabilirsen bir tane ödül var. Sayıyoruz. bir, iki,
Ha?
üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on,
Bulamıyor. Arkadaşlar. Yani yok. Ya minişim nerede?
on bir, yirmi saniyeden dokuz saniye kaldı. sekiz,
Ya.
yedi. Ama sana dedim ki çizgiden çıkmayacaksın. Sen arkalarda arıyorsun. Hadi sana biraz daha zaman tanıdım. yedi, altı, evet buldu. Ben gözümü kapatacağım. Sen koyacaksın, ben bulacağım. Tamam mı? Ama seni çekmeye devam edeceğim. Kapattım. Sakla.
Yaptım.
Tamam. İyice kapattın mı üzerine?
Açabilirsin. Ha?
Tamam, açıyorum. Açtım. Şimdi şöyle bu bölgede mi?
Ha?
Bu bölgede mi?
Burada değil. Burada. Bak.
Ha, bayağı daralttın sen. Şimdi ben biraz stratejik gitmek istiyorum. Şöyle bakıyorum. Buralara hiç dokunulmamış gibi görünüyor. Ama burada minik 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 parmak izleri var. Doğru mu acaba?
Hayır.
Bu minik parmak izlerini bir açalım. Aa!
<laughs>
Aa! İşte böyle.
Şimdi bir daha, bir daha gözünü kapat.
Tamam, bir daha saklayacağım. Hadi. Pardon, bir daha ben gözümü kapatacağım. Dur. Kapattım. Sakla.
Tamam.
Sakladın mı?
Hayır.
Hadi bekliyorum.
Sakladım.
Tamam. Şimdi hangi bölgede olduğunu söyle. O çok söylüyorsun.
Bak.
Buralarda mı diyorsun? Ama şurada sanki böyle çok belir, belirgin bir şeyler var. Önce böyle geniş geniş bir bakalım. Buralarda olabilir mi?
Hayır.
Bu bölgede mi?
He?
Allah Allah, nerede olabilir ya?
Ah.
Keşke söylemeseydim. Nasıl bulduğumu söylediğim için artık sen de tabii ki de ona göre önlemini aldın değil mi?
Hı hı.
Oralara gitmiş olamazsın değil mi?
Yok.
Tamam. Çünkü nerede söylüyorsan yanıltma olmaz. Nerede söylüyorsan orada olmalı. Buralar dahil mi? Bulamıyorum.
Pes mi?
Zorlanıyorum. Pes değil.
Pes?
Biraz daha bakacağım. Sıcak soğuk oynayalım mı?
Tamam.
Burası.
Sol.
Böyle.
Bir dakika.
Burası mı? Buralar sıcak. Buldum sanki.
Nerede?
Bura mı? O bu kadar açmış olamazsın ya.
Ha?
Bulamıyorum. Pes. Hayır ama. Hayır, bu doğru değil. <laughs> Kaybetti. <laughs> İşte sen bana hainlik düşünürsen böyle olur. İşte buldu. Ama bu sayılmaz. Sen beni burada boşuna uğraştırdın. Bak ben bu kadar yer açtım.
Tamam.
Ben de senin gibi yapayım mı? Küstüm. Küstüm.
Hadi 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 hadi.
Hayır, küstüm. Oynamıyorum.
Hadi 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 hadi.
Küstüm. Hayır, hayır, hayır. Küstüm.
Hadi.
Ben mi saklıyorum?
Evet.
Şimdi bak. Sen bana yalan söyledin. Ben de sana yalan söyleyeceğim. Ya da yalan söylemeyeceğim ama böyle en dibe koyacağım bunu. Şöyle. Burada arasın dursun. Tam burada. Oldu. Gel oldu. Hadi bul bakalım. Kızı. İşte buldum. Denize girelim mi biraz? Bu yirmi dört saat nasıl geçecek ya?
Tamam.
Ben oyun bulmakta çok zorlanıyorum.
Ha.
Nasıl geçirelim? Biraz denize girelim. İçinde pat.
Aa nerede?
Elinde. Hadi biraz denize girelim.
Hadi. Minişimi de birazcık yüzleyeceğim.
Minişini kaybettik.
Oh no!
Yıkamaya geldi buraya. Elinden kaçtı gitti. Yok mu?
Anne yemin ederim yok.
Deniz böyle. Elini açık bırakırsan alır götürür. Yapacak bir şey yok artık. Eğer buralara geldiyse burası zaten görünüyor. Ay balığa bakın. Balık olduğunu söylersem çok korkar.
Görünüyor mu acaba?
Çekiyorsun.
İstek üzerine şu anda dondurmacıyım. Dondurmacı geldi, hamburgerci geldi.
Dondurmacı.
Evet.
Dondurmacı mı? Hamburgerci mi?
Evet, evet. Buyurun, hoş geldiniz.
Hoş buldum.
Ne istersiniz?
Ben limonlu, çilekli, vanilyalı dondurma istiyorum.
Tamam. Evet efendim, buyurun dondurmanız. Külahımız yok. Şöyle kabımız var. Kabımızda limon, çilek, vanilyalı dondurmanız. Afiyet olsun.
E bu hemen eriyor.
Evet, çok sıcak hava. Ne oldu?
Bu toprak. Oh no.
Hemen kaçmalıyım buradan. Başka çocuk aramam lazım ya. O çocuk her şeyi anladı.
Merhaba.
Ah, müşteri geldi. Merhaba. Buyurun, ne istersiniz?
Ben dondurma istiyorum.
Tamam. Neyle dondurma istersiniz? Hemen hazırlayalım. Neyle istersiniz?
Kakao. Kakao.
Kakaolu. Tamam.
<laughs>
Hemen size kakaolu dondurma hazırlıyorum. Şöyle tutacaksınız. Ben üstüne bu külah. Evet, sıkı tutun. Hava sıcak diye eriyor. Neyle istemiştiniz?
Kakao.
Şöyle üstüne kakao dondurmasını koyalım. Paramı alabilir miyim paramı?
İlk önce bir deneyeyim.
elli T L. Öyle olmaz. Paramı verir misin? elli T L. Teşekkür ederim. Bay bay. Dondurmacı geldi. Dondurmacı. Kaçmam lazım hemen buradan.
Bu toprak, hemen paramı geri ver.
Ay! Hayır, vermiyorum. Yakalandım ya. Vermiyorum dondurmanı. Sana öyle gelmiştir. Yoksa onun tadı çok güzel.
Sen dolandırıcısın. Sana, sana ilk, artık kimse gelmez. Söyleyeceğim herkese. Polise bile.
Ben de başka bir yere giderim. Orada satarım. Bay bay.
Ben ilk önce atlayacağım.
Efendim.
Bir, bir.
Nasıl atlayacağım?
Atladım işte. Geliyor. Geliyor. Hadi dalga gel.
Dalga da küçücük yani, hareket bile ettirmiyor. <laughs> Dalgalarla savaşan bir deniz kızı. <laughs> Hadi ne yapalım? Kaç saniye durabileceksin denizin içinde? Havuzda yapabiliyorsun. Bakalım burada yapabilecek misin? Tut burnunu.
Hayır.
İstemiyor musun? Tamam. Ben buradayım zaten. Bir, iki. <laughs>
Dalga beni yukarıya atıyor.
Evet, bunun içinde kalamazsın. Çok hareketli.
Ama alıştım ya. <laughs>
Çok güzel değil mi?
Arkadaşlar bana om yapacağım bak.
Hadi yoga yapıyoruz şu an.
Bir, iki, om. Ama yapıyorum. on saniye duruyorum.
Ayaklarını yer kaldırıyor musun yerde?
<laughs> Bak.
Bakayım, görünüyor buradan.
Bekle. Bir, iki, üç.
Om. <laughs> Buraya bir müzik koyalım.
<laughs> Çok duramıyorum. Ha?
Yoga müziği koyuyoruz. Yap bakalım.
Tamam.
<laughs> Yat, sırt üstü yatabilecek misin?
Bir, iki.
Ben tutayım mı önce seni? Yat yat yat, korkma yat. Ha? Kızım korkma. Neyse kalk tamam. <laughs> Kalk tamam, vazgeçtim kalk. Kalk vazgeçtim kalk tamam vazgeçtim kalk. <laughs> İstemiyorum yapma. <laughs> Yapma istemiyorum yapma.
Yapmıyorum beni bırak.
Elimi sıkı tut. İki elini de sıkı tut.
Çok güzel.
Abla su kaçtı mı? Geldi mi burnuna?
Ne oluyor?
Su geldi mi burnuna?
Hayır.
Ayağını ayağını bana geldi. Kaç kaç kaç. <laughs> Şaka yaptım şaka.
Anne ya ben korkuyorum balıklardan bilmiyorum.
<laughs> Bana ahtapot yapıştı. Bana bir tane ahtapot yapıştı. Atın bunu buradan.
Oh no!
<laughs> Bıraksana beni.
Hayır. Bye bye.
Balık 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 balık.
Anne ya. Bunu şaka yapıp durma.
Yat böyle. Oh mis gibi. Oh şöyle bir deniz keyfi. O ne ya? Köpek balığı mı o?
Ya anne korkuyorum.
Köpek balığı mı geliyor? Arkadan köpek balığı geldi. <laughs> Hadi yat hadi yat. Bir şey yok, hadi yat.
Ayağım.
Şimdi ne oyun oynuyoruz? Kumdan kale yapıyoruz. Kimin kalesi daha güzel olacak?
Ben dağ yapıyorum anne, kale değil.
Kalenin ne olduğunu biliyor musun? Ne?
Prenseslerin o yaşadığı.
Aa, Rapunzel değil mi? Saçlarını böyle yere kadar pencereden sarkıtıyor. İşte o kale.
An o e, o kötü cadı da çıkıyor saçlarına tırmanıp.
Kötü cadı mı çıkıyordu?
Hı hı.
Allah Allah, ben onu çok bilmiyorum.
Ondan sonra prens onun saçından gidiyordu.
Evet. Kuleden, kule, o kale pardon. <laughs> Kaleden saçlarını uzatıyor.
Aa! <laughs> Çok güzeldi. Ben yapayım.
E sen de benimkini beğendin. O zaman benimki daha güzel. Evet, bu benim kalem.
Benimki daha.
Ay buradan alıyorum.
Aa, oradan al. Her yerde zaten var. Niye benimkini alıyorsun?
Seninki daha kötü görünüyor.
O zaman oynamayalım, ben kazandım demek.
Hayır. Anne ben kaplumbağa yapıyorum.
Yap.
Bir de ayak
Şöyle açalım. Çatısını yapıyoruz.
Anne ben ev yaptım.
Şöyle biraz sevgi gösteriyoruz. Ama yuvarlak olmaması lazım.
Kaplumbağam benim. Ben havuz yapacağım.
Tamam, sen havuz yap. Hemen yapıyoruz.
Arkadaşlar ben anneme yardım edeceğim. Havuz yapacağım.
Evet, yarışmadan vazgeçtik. Evimizi yapıyoruz.
Havuz.
Şuraya bir tane daha pencere yapalım.
Anne havuzda dalgalar var.
Mutsuz bir adam <laughs> olarak gözüküyor.
Evim yıkıldı.
Anne evin önüne deniz yapıyor.
O zaman çok yüksek yapmıyoruz. Değiştiriyoruz.
Deniz yapacağım.
Şöyle çatımı yapayım. Şirinlerin evi gibi olsun. Hem daha sağlam olur.
Anne anne şirinlerin evi şöyle şöyle yuvarlak şeyler var ya onu da yap.
Tamam. Evimiz hazır.
Şimdi
O zaman kapısı havuz yapacaksan havuz orada olsun.
anne ben çiz... Hayır havuz değil havuz değil.
Ne yapacaksın?
Deniz.
Vay, denizli ev. Bu kapımız.
İçine su dolduracağım diye içini açmam lazım. Anne kürek gibi bir şey var mı?
Yok.
Var mı? Denizden vazgeçtim, havuz yapıyorum şuraya küçük. İçine su koyacağız. Ama ilk önce şu toprakları bir çıkartalım. Anne çimeni ben hiç göremiyorum.
Neyi?
Çimen.
Çimen yok.
Kaydırak.
Evet, nasıl anladın?
Çünkü kaydırak gibi görünüyor.
Tam benzettim değil mi?
Benim oyuncağımda var ya, elimle şelale.
Çık. Şimdi su dolduracağız oraya. Evet, havuzumuzu dolduruyoruz.
Su yapıyorum.
<laughs> Git denizden doldur gel. Evet, havuzumuzu dolduruyoruz. Doldur doldur doldur.
O çok güzel.
Evimiz, parkımız. Evet bebeğimiz.
Bebeğim.
Şimdi biraz, evet sen hemen havuza gir. Havuza gir. Tamam. <laughs> Çık havuzdan, kaydırağa gel. <laughs> Şimdi eve uyumaya geç.
<laughs> Ve al sana. En yıkıldı.
Ne yapıyorsun?
Diyorum, öpüyorum kendimi. Ben
Isınma yöntemi mi bu? Ay çok üşüyor.
gidelim lütfen.
Efendim?
Lütfen gidelim.
Hani yirmi dört saat kalacaktın?
Ben kalamayacağım.
Burayı da kendi havuz yapacaktı ama artık çok soğudu hava. Su da havada çok soğuk. Gel önce böyle bir denizde kumları atalım vücudundan. Koş.
Mesela akşam ola ola çok dalgalar geliyor.
Evet, biraz dalgalar da hızlandı. Su da soğumaya başladı.